Aşağıdaki şekilde memeli canlıların çizgili kaslarında gerçekleşen oksijensiz solunum reaksiyonları özetlenmiştir. Buna göre bu reaksiyonlar sırasında ATP'nin harcandığı ve ATP'nin üretildiği evreler aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Birinci olay glikozun fruktoz difosfata dönüşmesi. Glikoz pasif haldedir. 2 tane ATP tüketilir. Bu ATP'deki fosfatlar glikoza bağlanır ve glikoz aktif hale geçer. Glikozun bu haline fruktoz difosfat diyoruz. Burada 2 ATP harcanılır. Daha sonra fruktoz difosfatın ikiye bölünmesiyle fosfogliser aldehit oluşur. Burada ATP harcanımı ve üretimi yoktur. Fosfogliser aldehit daha sonra bir fosfat daha alarak difosfogliser aldehite dönüşür. Daha sonra NADH2'lerin, NAD'ların hidrojen almasıyla beraber fosfogliserik asite dönüşür. İlk önce difosfogliserik asite dönüşür. Buradan bir fosfat çıkmasıyla, yani bir fosfatın dışarı verilmesi ADP'ye bağlanmasıyla ATP sentezi olur. Yani bu aşamada ATP üretimi olur. Sonra fosfogliserik asitten bir ATP bir fosfat daha çıkmasıyla bu fosfat yine ATP sentezinde kullanılacaktır. Burada da ATP üretimi olur. Piruvik asitten laktik asit oluşumunda ATP üretimi ve harcanımı yoktur. Buna göre cevabımız D seçeneği olacaktır.